kırk sekiz tane Kaan siparişi vermişlerdi. Teknofest'e gelip Türkiye ile ilgili yeni planlarını açıkladılar. kırk sekiz tane M M U Kaan savaş uçağı alacağını duyuran Endonezya'dan Türkiye ile ilgili flash bir hamle geldi. Patronlar dünyasında yer alan habere göre Endonezya Sanayi Bakanı Agus Gumiwang Kartasasmita, Teknofest Havacılık ve Teknoloji Festivali'ni ziyaret etti. Birçok Türk şirketinin standlarını da gezen Endonezyalı bakan, ülkesinin ortak araştırma, yatırım ve teknoloji transferi de dahil olmak üzere pil endüstrisinde Türkiye ile işbirliğini desteklemeye hazır olduğunu belirtti. Kartasasmita, Endonezya, bölgesel tedarik zincirlerinin rekabet gücünü güçlendirmek ve artırmak için pil endüstrisinde Türkiye ile işbirliğini, ortak araştırma, yatırım ve teknoloji transferi yoluyla desteklemeye hazırdır dedi. Endonezya basınında, ülkenin işbirliğine gideceği Türk şirketinin Aspilsan olduğu bilgisine yer verildi. Aspilsan, lityum-iyon pil hücreleri üretiminde faaliyet gösteriyor ve yıllık yirmi bir virgül altı milyon adet üretim kapasitesine sahip. Basında yer alan bilgilere göre, Aspilsan Endonezya Pil Şirketi, I B C, ile işbirliği kurarak Endonezya'daki elektrikli araç ekosisteminin tedarik zincirini güçlendirmeyi hedefliyor. Aspilsan'ın sosyal medya hesabından, Endonezyalı bakanın ziyaretiyle ilgili fotoğraflar şu mesajla paylaşıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Muhammed Kasım Gönüllü'nün de katılımıyla, Aspilsan Enerji Stand alanımızda Endonezya Sanayi Bakanı Agus Gumiwang Kartasasmita ve beraberindeki heyeti ağırladık. Enerji teknolojileri üzerine gerçekleştirdiğimiz verimli görüşmeler için teşekkür ediyoruz. Endonezya'nın elektrikli araç sayısı iki bin yirmi üçte yüz on altı bin adetten iki bin yirmi dörtte iki yüz yedi bin adede yükseldi. Ülkenin beş virgül dokuz milyar dolar değerindeki elektrikli araç pil ekosistemi mega projesi, pil malzemelerine olan talebin önemli ölçüde artacağını gösteriyor.